Hoş geldiniz. BMS Çelik yatırımcı sunumu geldi. Burada dikkatimi çeken bir husus oldu ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Burada yeni yatırımlardan bahsediyor. İzmir Aliağa'da 40.000 metrekarelik, Yalova'da 10.000 metrekarelik. Tabi bu İzmir Aliağa'dakini falan hatırlıyorum. Daha önceki BMS Çelik videolarında da bahsetmiştim diye hatırlıyorum bundan ama şunu yapmak lazım bir de, biliyorsunuz borsanın yeni bir tarzı var. Nedir bu yeni tarz? Yatırım yapan firmaları bir anda fiyatlamaya kalkmak. Bu yüzden bu BMS Çelik'i bir fiyatlayalım bakın. Bu yatırımların tamamlanmış halini borsa fiyatlamaya kalkarsa kaç para olur bu hisseye bakalım bir. Tabi bunu yapmak zor bir şey çünkü bu yatırım neticesinde ne kadar kar geleceği belli değil. Ya bundan bahsedilmemiş. O zaman ne yapalım? Bir yol bulmaya çalışalım. Hedefe götüren bir yol arıyoruz. O zaman şöyle bir şey deneyelim. Hangi veriler verilmiş bize? Şu anda mevcut üretim tesisi 12.000 metrekare. Peki ne kadar yatırım geliyor? 40.000 metrekarelik ve 10.000 metrekarelik. O zaman şöyle bir şey yapalım. Hani 12.000 metrekare üretim bandıyla yıllık 60 milyon kar ediyorsa 50.000 yeni gelecek, toplam 62.000'e çıkacak. Burada oran orantı yaptığımda 310 milyon çıktı. O zaman şimdi FK'yı hesaplayalım. Yıllık kar 310 milyon. Ödenmiş sermaye 36 milyon. Bölelim. Hisse başı kar 8 TL. 8 FK ile fiyatlansa 64 TL. Şu an kaç para bu hisse? 16 TL. Yani bu hissede yatırımlar bir anda fiyatlanmaya kalkarsa, tabii ki o yatırımlar zamanla yapıldıkça enflasyonla şeyle tabii ki çok daha üzerine çıkar da şu anda fiyatlanmaya kalkarsa, bir anda fiyatlanmaya kalkarsa bu hisse 64 TL'ye kadar yolu var. Bu hisse şuralardayken epey videolarını yapıyordum. Sonra bir atak geldi. Atak gelince artık video yapmayı bırakmıştım. Ama bu esnada kısa zamanda da 12'den 16'ya gitmiş. Kısa zamanda biraz %30 yapmış. Şimdi bir haftadır, iki haftadır falan yatayda. Ama şu anki borsanın durumuna baktığımızda büyük bir rally, büyük bir coşku, bir sürü yeni yatırımcı geliyor. Hani hissenin şu anki FK'sı 9.5 FK. Normalde ben 9.5 FK'yı tamam derdim normal zamanda ama şu anki borsa normal bir borsa değil. Akın akın yeni yatırımcı, coşku. O yüzden bir de yatırım yapan bir hisse olduğunu düşündüğümüzde 9.5 FK'ya ben ucuz derim açıkçası. Çünkü yatırım da yapıyor. BMS Çelik bence uygun. Halka açık piyasa değeri 371 milyon tahtası. Küçük bir tahta. Toplamaya müsait. Toplayıp götürmeye de müsait. Son bilançosu çok iyi değildi açıkçası. Resesyon şu bu. Ama bu hissenin zaten potansiyelli olması hani çok bilançolarından değil de şu anki bu yatırım yaptığından dolayı bence. Ha, BMS Çelik'i şuralardayken video yaptığımda hisse ucuz olduğu için söylüyordum. Lotu az ucuz diye söylüyordum. Ama şu anki söyleme sebebim yatırımlarının olması. Yatırımlarının büyük olması.
Bu yüzden hani uzun vade niyetiyle bence alınabilecek, toplanabilecek bir hisse ve yeni halka arz, yeni gelen hisselerden. Millet de seviyor yeni hisseleri, bebek hisse falan diyor. O yüzden daha iyi hareketler olabiliyor yeni hisselerde. Peki diyelim ki bu hisse hemen uçmadı, 64 lira olmadı diyelim ki. O zaman ne olacak? O zaman ettiği karlarla zaten firma kar ediyor, büyüyor. Yatırımlar zamanla yapılacak. Yatırımlar tamamlandıkça hisse de gidecek zaten. Yani bu hisse uzun vade hissesi. Portföyde ne kadar olabilir? Şimdi yatırım büyük. Normalde %20 falan derdim ama öz sermaye karlılığı çok yüksek olmadığı için çok yüksek oran veremiyorum. Hani bir uzun vade portföy yapıyorsanız %10 olabilir bence. Orta uzun vade portföy karışıksa %5, %10 olabilir. Artık siz duruma göre bakın. Bir de biraz KAP haberlerine baktığımda Ekim'de lot satışları olmuş. Bakın 11 Ekim'de lot satışları var. Onları topladım, bir yaklaşık 3 milyon, 3-4 milyon falan yaptı. Fiili dolaşımdaki hisse sayısı ise 23 milyon. Yani çok da bir etkisi olmaz o satışların. Yüklü satışlar değil yani. Küçük satışlar, hisseye etkisi olmaz. Bir de bu satışlar zaten bitti zaten. Yaklaşık 1,5 ay önce 3-4 milyonluk lot satışı olmuş ama aradan artık 1,5 ay geçti. Bu hisse de yedirilmiştir yani tahtaya. Yani alan aldı, satan sattı, artık hisse rahat rahat gidebilir. Zaten hisse hani 9,5 FK olduğu için şu anda çok ucuz bir hisse değil. Yatırımları düşününce hisse ucuzluyor. Birlikte değerlendirmek lazım. Tabi bu yatırımlar da hemen bugün yarın yapılmadığı için zamanla yapılacağı için lot satışı bu yüzden olmuştur bence. 4-5 FK olsa ise zaten lot geri alım programı olurdu. 9 FK ucuz değil. Ha pahalı da değil ama ucuz da değil. Normalde hisse ederine göre. Bakalım çünkü %33 öz sermaye karlılığı var. PDD'si 2.71. Hani ettiği kâra göre çok ucuz değil ama yatırımları düşününce potansiyelli hisse. Satılan lot da çok büyük bir lot satılmamış. Fiili dolaşımdaki hisseye göre çok küçük bir oran. Bu yüzden hissenin baskılanmadan gidebileceğini düşünüyorum. Bu arada borsanın yeni tarzı yatırım yapan firmaları bir anda fiyatlamaya kalkmak dedim ama ne oldu? Erdemoğlu'ndan açıklama geldi. Sasa'nın şu anki piyasa değerinden rahatsızım dedi. Bu kötü oldu ve borsanın yeni tarzı sekteye uğruyor bu durumda. Tabii ki ben zaten bu fiyatlardan Sasa alın diye bir şey asla demiyordum zaten de. Yani madem Sasa bu kadar yükseldi, biz de Sasa gibi yükselecek yeni hisseler bulalım diye arayış yapıyorduk. Patronun bu açıklaması kötü oldu. Çünkü biz bazı hisseler almıştık. Yatırımlar bir anda fiyatlanmaya kalkarsa hisse 3-5 kat gider diye bekliyorduk. Ama bu açıklamayla yatırımların bir anda fiyatlanma akımı zarar gördü. O zaman ne olacak? Bir kere ettiği kar kadar kesin gidecek hisseler. Yani yatırım yapan hisseler. Şimdi BMS Çelik üzerinden konuşalım. Şimdi bakın bu firma %30 öz sermaye karlılığı var. Yıllık bu kadar yükseliş garanti hissede de. Tabi bazen gitmez bir anda çok fena patlar vesaire, o başka. Yıllık ortalama bu kadar yükselecek. Yatırımlar ne zaman tamamlanacak? Yatırımlar zamanla tamamlanacak. Yatırımlar tamamlandıkça daha iyi karlar gelecek.
Daha iyi kar gelmeden önce hisse yine yükselmiş olur muhtemelen ama 3-5 yıl sonra kar gelecek diye hisse bugünden fiyatlanma işi zarar gördü Erdemoğlu'nun açıklamasıyla. Peki bu BMS Çelik'in yatırımları ne zaman tamamlanacak? Onu da bilmiyoruz. BMS Çelik 2021 yıl sonu faaliyet raporuna baktım. Burada yatırımlarla ilişkin bilgiler var. Burada Aliağa'daki yatırımdan biraz bahsetmişler. İnşaat yatırım projesi 2021'de ruhsat belgesi onaylanmış falan diyor. Burada dediği inşaat ruhsatı 10.000 metrekare. Yatırımcı sunumunda 40.000 metrekare diyor. Yani bu 40.000 metrekarenin tamamı üretim tesisi mi? Üretim tesisi diyor. Bakın burada da üretim tesisi 40.000 metrekare diyor. Üretim tesisi 12.000 metrekare diyor. Yani hani buraya baktığında ikisinde de üretim tesisi, üretim tesisi dediğine göre 12.000'den 40.000'e çıkıyor demek ki Ali Ağa'yla. Pardon, 12.000'den 52.000 çünkü 40.000 ilave oluyor bu. Burada aldığı 10.000 metrekare inşaat ruhsatı, tabi bu 2021 yıl sonunda aradan epey zaman geçti, gelişmeler olabilir vesaire. Yani sonuç olarak baktığımızda bu hisse her türlü ucuz. Yatırımlar fiyatlanmaya kalkarsa her türlü ucuz. Şu an 16 lira, 30 lira olunca bir daha değerlendiririz. Şu anda her türlü ucuz yani bu hisse yatırımlarına göre, planladığı yatırımlarına göre. Peki bu yatırımlar ne zaman tamamlanacak? Buna kafa yoruyorduk. Borsadaki şirketleri takip ettiğim kadarıyla, yatırım planlarının hayata geçmesine baktığım kadarıyla bu işler 1-2 yıl içinde bitiyor genelde. Yani BMS Çelik'in bu yatırımları 1-2 yıl içinde tamamlanabileceğini düşünüyorum. 3-5 yıl bekletmez, 1-2 yıl içinde bu iş biter diye umuyorum. 1-2 yıl da çok uzun bir süre değil. 1-2 yıl şimdiden fiyatlanmaya başlayabilir yani. 1-2 yıl çok uzun değil. Mesela Sasa'da 2030. Şimdi Sasa'yı bu kadar götüren o 20 milyarlık petrokimya yatırımı 2030. 2030'a daha çok var. Ama BMS Çelik'te 1-2 yılda bu iş bitecek gibi. Bu yüzden BMS Çelik'in fiyatlaması şu anda yapılabilir. O zaman ne yapalım? Şimdi hem büyük yatırım var hem hisse ucuz olsun. Böyle bir dünya yok. Sen bu hisseyi alıyorsan <laughs> çok da ucuz alamazsın. Çünkü büyük yatırım var. Mal kaliteli. Kaliteli mal ucuz olamıyor. Ha 9,5 FK pahalı mı? Değil. Ucuz mu? Ucuz da değil. Yatırımları düşünürsek ucuz oluyor işte hisse. O yüzden sabretmek lazım. Uzun vade niyetiyle alınabilecek bir hisse. Ama orta vadede yatırımlar bir anda fiyatlanmaya kalkıp hisse bir anda 50'lere 60'lara gideceğinin garantisi yok. Ama sabredenin kazanacağını düşünüyorum. Peki enflasyonu geçebilir mi orta vadede? Bunun da garantisini veremem. Çünkü %100 enflasyon demek çok büyük bir zorluk. Onu geçmek çok zor. Bu yüzden bunun da garantisi yok.
Ve hiçbir hissede bu garanti yok. Artık hepimize kolay gelsin. Ama tabi bu esnada döviz gitmediği için, insanlar borsaya akın akın geldiği için hisselerde daha iyi hareketler görebiliyoruz. Bu yüzden orta vadede de iyi bir performans sergileyebilir. Hedefler bu şekilde. Hedeflerden video içinde bahsettim. Hani bazen toparlamak için, konuyu toparlamak için bir kez daha tekrar ediyorum ama kimisi de diyor ki aynı şeyleri tekrar etme. Bunu yapmayınca da kimisi yanlış anlıyor bu seferse. Ama çoğunluk tekrar etme diyor. O yüzden biz de çoğunluğa uyalım. Videoları iyi bir şekilde dinleyin. Videonun ortasında, başında geçen şeyleri iyi bir şekilde dinleyin, not alın. Bu yüzden en sonunda da aynı şeyleri tekrar etmeyeceğim. Konuyu toparlamadan bitiriyorum. Videolarımdan istifade edenler bu kanalın devam etmesi için katıl butonundan destek olabilirler. İzlediğiniz için sağ olun.